Aylardır adalet arayan baba sonunda Adalet Bakanı ile görüştü. Van'da kaybolduktan 18 gün sonra cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi Rojin'in babası Nizamettin Kabaiş'ten bahsediyoruz. Kabaiş o kritik görüşmenin detaylarını TV100'e anlattı. TV100 istihbarat şefimiz Devrim Tosunoğlu'yla konuştu acılı baba ve görüşmede dile getirdiği çarpıcı şüphelerini, Bakan Tunç'un verdiği talimatları tek tek anlattı. Devrim Tosunoğlu da bizimle birlikte.
Evet.
Şimdi TV100 istihbarat şefimiz. Yani çok çabaladı bu baba. Gerçekten çok çabaladı.
Başak Şengül, ben Diyarbakır'da Narin davasını takip ederken Nizamettin amca, Nizamettin Kabaiş, orada bir haykırışı vardı. Kızının akıbetiyle ilgili o halinde kulaklarımda ve bunu ben de bu dosyayı özel takip ediyorum. Babanın Adalet Bakanlığı ile görüşmesi, Adalet Bakanı'nın babayı kabul etmesi ve onun derdine derman olmak için onu makamında ağırlaması çok önemli.
Çok.
Adaletin en büyük, en üstündeki, en tepesindeki isimle görüştü. Sayın Tunç da babanın bütün dertlerini, babanın bütün iddialarını tek tek, tek tek satır satırına not aldı. Neydi bunlar? Öncelikle
Yani bu şüpheleri bir sıralayalım mı? Yani baba çünkü başından itibaren işin peşini hiç bırakmadı.
evet. Hiç bırakmadı. Yani
Ve gerçekten de bazı somut bulgulara da ulaşıldı sonunda onun şüpheleri aslında bir anlamda haklı çıktı bazı noktalarda diyebiliriz.
evet.
Bir kere ne kadar zaman oldu biz Rojin'i konuşuyoruz?
Yani yaklaşık 16 ay oldu.
16.
16 ay boyunca biz Rojin'le ilgili, Rojin'in ölümüyle ilgili neye ulaşıldı bu zamana kadar? Başta Rojin'in yapmış olduğu internet aramalarında bazı bulgular vardı. Yani orada internet üzerinde yapmış oldukları neydi onlar? İşte cennet nasıl bir yer, ölü nasıl yıkanır, işte ölen birinin parası bankada hesabından nasıl alınır gibi birçok nokta vardı. Bu da acaba denildi ki intihar mı etti, hayatına mı son verdi diye.
Hayatına mı son verdi?
Şimdi bu Narin'in baba Nizamettin amcayla ben görüştüğümde bunları da sordum. Bana diyor kızımın intihar ettiğine yönelik bulgu sunmaları lazım diyor. Kesinlikle ve kesinlikle şunun altını çizerek söyleyeyim. Baba Nizamettin Kabaiş kesinlikle kızının intihar ettiğine inanmıyor. Neden inanmıyor? Bulgular yönünden de Bakan Bey'e de söylenmiş. Bakan Bey bunları not almış ve ilgili kurumları da aramış. O anda 1,5 saat süren bir görüşme. Bu 1,5 saat evet, hem Nizamettin Kabaiş var, Rojin'in babası, Rojin'in abisi, avukatları ve Rojin'in amcası aynı anda toplantıda.
1,5 saat az süre değil. Yani anladığımız kadarıyla bütünüyle bir hakim olmak istemiş dosyaya Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç da.
Şunun altını çizelim. Zaten Adalet Bakanı da takip ediyor bu konuyla ilgili. Babanın acısını bir defa paylaşmış. Babanın o üzüntülü, o Yerimde duramıyorum Devrim dedi bana. Evde duramıyorum, ev duvarlar üstüme geliyor dedi. Ben bu görüşmeden önce dedi Van'daydım dedi. Van'a gittim dedi. Van'la Diyarbakır arasında mekik dokumuş acaba. Amca niye gidiyorsun Van'a dedim. Dedi ki kızımın kaybolduğu yerlerde geziyorum dedi. Kızımın kaybolduğu yerde biri beni görür de bir şey söyler diye, bir ipucu yakalarım diye gittim diyor.
Bir şey söyler. Bir ipucu yakalarım.
Şimdi bizim bu soruşturmaya başlarken Van Cumhuriyet Başsavcılığı ve İl Emniyet Müdürlüğü, gerçekten de ben onlarla da irtibat haline geçiyorum. Onların da bu dosyayla ilgili çok çalışmaları var. Şimdi birazdan o notları da söyleyeceğim. 27 Eylül'de Rojin okulundaki, yurdundaki yemekte 18.30 sıralarında sahile doğru gidiyor.
İzleyicilerimize hatırlatalım mı Devrim Tosunoğlu?
Hı hı.
Şöyle yapalım. Aslında nereden çıkıyordu Rojin?
Evet.
Nereye gidiyordu?
Hı hı.
İlk etapta nasıl yansıdı? Bunu bir hatırlatalım.
Tamam.
Sonra bugün hala baba hangi noktalarda şüphe duyuyor ve kırılması ne oldu Rojin'le ilgili son bulgu, bu dosyayla ilgili kırılma dediğimiz nokta.
Hı hı.
Bir onları da hatırlatalım.
Noktalar da var. Onları da söyleyeceğim. Şimdi 27 Eylül'de yaşanan bu hadisede en son kameraya yansıdığı saat 18.30, yurttan yemek yedikten sonra elinde bir su şişesi, telefonu ve bir kek var. Bulunduğunda da bunlar sahilde bulunmuştu. Sahile doğru yürüyor ve sahilde 15 dakikalık bir yerde oturuyor. Bu kamera kayıtlarında var.
Evet.
Ondan sonra kameranın açısından çıkıyor o yurdun bulunduğu bölgeden ve ertesi gün Rojin'e ulaşılamayınca arkadaşlarıyla bir kargo alacaktı. Kargo, evet.
Böyle de biz olay yerini aslında gösterdik haritamızda.
Kampüs alanı zaten kampüsün de sahil kenarında. Bu kampüste işte arkadaşlara
Çok özür dilerim. Bir bakalım, yani burası görüntüden artık çıktığı yer mi böyle işaretlemişiz. Burası da evet.
Okulun kampüs bulunduğu cansız bedenin bulunduğu yer arasında 20 kilometre var ve 18. gününde bulundu. O güne kadar bütün arama çalışmaları Rojin'in canlı bulunma ümidiyle çalışılıyordu. Ama bir yandan da işte telefonuyla, işte telefonu, kek, su, okulun o hemen kamera kaydından alandan çıktığı andan itibaren orada bulunmuştu. Ondan sonra çalışmalar başladı. Maalesef 18 gün sonra 20 kilometre uzaklıkla Molla Kasım sahilinde, köyünün altındaki sahilde cansız bedenine ulaştı.
Bu arada başörtüsünün bulunduğu ayrı bir nokta daha var.
Ayrı bir başörtüsü de ilk kaybolduğu alanda okulundan yaklaşık 4-5 kilometre uzaklıkta 13 gün sonra bulundu.
Bardaklı sahil.
18 gün sonra cansız bedeni bulundu. Şimdi baba diyor ki, Nizamettin Kabaiş diyor ki benim çocuğum diyor Diyarbakır'dan Van'a yeni geldi.
İntihar edecek bir potansiyeli yoktu. Arkadaşlara dostane, hayvan sevgisinden bahsediyor, kitap okumasından bahsediyor. Hayat dolu bir çocuktu diyor. Benim kızım kesinlikle intihar etmiş olamaz diyor. Ama şimdi az önce saydık internetten yaptığı aramalar. Bu bir şüpheydi. Hiçbir zaman soruşturmacı birimler, ne savcılık ne emniyet, Rojin'in intihar ettiği yönünde bulgu söylemedi. Ama şüpheleri vardı.
Evet.
Bu bir şüpheli ölüm. 16 aydır da bu şüpheli ölüm şeyi devam ediyor.
Devam edelim.
Rojin'in başına ne geldi? Yani bir cinayetse şu an onunla çalışıyorlar Başak Şengül. Cinayet üzerine olabilir.
Tamam.
Onu da zaten şüphe diyoruz ya.
Şimdi cansız bedeni bulundu Rojin'in. Peki biz sonra neler öğrendik? Yani kırılma noktası dediğimiz yere nasıl ilerledik?
Şimdi maalesef cansız bedeni bulundu. Baba da oradaydı. Cansız bedeni adli tıpa sevk edildi. İncelenmesi, ölüm sebebi ortaya çıkması için adli tıptan inceleme yapılması gerekiyordu. Adli tıptan ilk otopsi raporu boğulma. Yani ne bir delici alet, ne bir darp, ne bir şiddet, herhangi bir iz bulunamadı. Ölüm nedeni boğulma olarak gösteriyor. Suda boğulma olarak gösteriyor.
Suda boğuldu.
Baba Nizamettin Kabaiş'in takıldığı en büyük noktalardan bir tanesi de bu. Tamam, kızım boğulmuş olabilir. Van Gölü'nde mi boğuldu yoksa başka bir yerde boğuldu ve oraya mı atıldı diyor.
Ha.
Çünkü şüphelendiği nokta şu. Yani ilk kez ben de bunu orada bir gölet olduğunu, oraya yakın bir yerde bir dere olduğunu babadan öğrendim.
Nedir?
Dedi ki yürüme mesafesinde yakınında bir göl var diyor. Ve dere var diyor. Değirmen taşını, değirmeni döndürecek güçle de akıyordu diyor en son gittiğimde diyor. Ve o nedenle kızının öldürülmüş, oraya atılmış olma ihtimali var diyor.
Peki tezi ne babanın? Yani bir kanıtı var mı kızının orada olmuş olma ihtimaliyle ilgili?
Şimdi boğulma diyor ya. Baba diyor ya. Baba şunu düşünüyor. Bunu Bakan Bey de söylemiş. Yılmaz Tunca. Bakan Bey de hemen ATK'yı Adli Tıp Kurumu'nu aramış. Olayın özüyle ilgili de şimdi de söyleyelim. Şu an Rojin Kabaiş'le ilgili adli tıpın boğulmasıyla ilgili çalışmalarının devam ettiği yeni bir raporun hazırlanmak üzere olduğunu öğrendik. Yani
Tam boğulduğu suyla ilgili mi olacak?
boğulduğu suyla ilgili babanın iddiası o ya. Orada yani sodalı bir su, orada numuneler alındı.
Van Gölü sodalı bir suya sahiptir.
İki taraftan da babanın söylediğine göre orada ya babanın iddiası öldürüldü üzerine duruyor. Benim kızım diyor intihar etmez, öldürüldü diyor ve katillerinin peşindeyim ben diyor. Ve bu birinci iddiasıydı.
Birinci şüphesi babanın.
Birinci şüphesi
Çocuğum burada boğulmamış olabilir. Orada başka yakında bir gölet vardı.
orada boğulmuş.
Orada öldürülmüş, yani artık boğulması zaten oradaki iddiası öldürüldüğü yerine.
Evet. Zaten bu suda boğulduğu kesin.
Evet, orada
Ama nerede, hangi suda diye soruyor.
Bu önemli çünkü baba demek ki bunu bir düşünce sistemi içerisinde, şüphe sistemi içerisinde bir yere yerleştirmiş.
Bu, evet.
Dolayısıyla bunun bir şekilde neticeye kavuşturulmasını istiyor.
Neticeye kayıp. Bununla da ilgili adli tıbbın çalıştığını da söyleyelim.
Tamam, bu önemli. Bu şüphelerden biri.
Bu çok önemli. Bu soruşturmanın seyrini değiştirecek bulgulardan bir tanesi bu. İkincisi DNA vücudunda, Rojin'in vücudunda özel bölgelerinde iki yerde erkek DNA'sı çıktı. Ve buna adli tıp dedi ki bulaş dedi. Yani bulaş ne oluyor? Bu otopsi yapıldığı esnada, cesedin, cansız bedenin taşındığı esnada, işte orada görevliler oluyor ya, muhtemelen onlardan bir bulaş olabileceği değerlendiriyor. Yani bir yerden bir DNA bulaşmış Rojin'in bedenine. Baba da diyor ki o DNA'lar kızımın çıplak vücudunda diyor. Yani otopsi esnasında olması mümkün değil diyor, taşınırken olması mümkün değil diyor. Ve şunu söylüyor, iki erkek...
Ben peki bir şey sorabilir miyim? Siz hani detayına hakimseniz. Yani bu bulguyu bu şekilde değerlendirmelerine sebep tam olarak nedir? Yani hani bir bulaş olarak değerlendirilmesindeki sebep nedir?
Evet.
Onun miktarı mıdır, nedir?
Tabii bunun bulaş eğer DNA birinin DNA'sı varsa onların oranları var Başak Şengül. O oranlarının hepsinin oturması lazım. Ama burada yani 6 örnek olması lazımken bir örnek çıkıyor. Yani adli tıp da bunun bulaş olduğunu oradan değerlendiriyor. Yani ya o masadan bulaşmıştır ya da kullanılan aletlerden bulaşmıştır. Taşıyan kişilerin eli değmiştir.
Çok özür dilerim. Kaldığımız yeri ne olur unutmayın. Buradan Rojin'in şüpheli ölümünü konuşmaya devam edeceğiz ama Gül Gündüz'e bir dönelim. Çünkü en düşük emekli maaşı herkesin beklediği bir haber bu maaşı alanların.
Evet, beklediği önemli.
Komisyondan geçti. Bakalım Gül'de nasıl bilgiler var? Şimdi ne olacak en düşük emekli maaşı? Gül?
Başak, şu notu düşelim. Henüz görüşmeler devam ediyor. 13 maddelik bir kanun teklifi ama gözler 5. maddedeydi. O madde en düşük emekli aylığını 20 bin liraya çıkaran maddeydi. İşte o madde kabul edilmiş oldu. Plan Bütçe Komisyonu'nda kanun teklifinin diğer maddeleri için görüşmeler devam ediyor. 5. madde daha uzun bir görüşmenin olduğu maddeydi diyebilirim. Çünkü 5. madde için neredeyse muhalefet partilerinin tamamı kendi tekliflerini verdiler. Cumhuriyet Halk Partisi iki ayrı önerge verdi. Birincisinde seyyanen 9 bin lira zam önerdi. İkinci önergesinde de en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılmasını önerdi. İYİ Parti'nin önerisi en düşük emekli aylığının 20 bin liraya çıkarılmasıydı ve DEM Parti'nin talebi de en düşük emekli aylığı 49 bin liraya çıkarılsındı. Partiler ayrı ayrı önergelerini sundular 5. madde sırasında ve hemen peşinden de oylama yapıldı. 5. madde Aynen kanun teklifinde yazdığı haliyle kabul edilmiş oldu. En düşük emekli aylığı 20 bin liraya çıkarılıyor. Bir kez daha belirteyim, kanun teklifi 13 madde ve şu anda diğer maddelerle görüşme devam ediyor. Bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşmelerin tamamlanması bekleniyor. Önümüzdeki hafta ise gözler muhtemeldir ki genel kurulda olacak ve çok kısa bir sürede genel kuruldan da geçerek artık teklifin yasalaşması bekleniyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Gül Gündüz'e. Yani bu emeklileri, en düşük emekli aylığı alan emeklilerimizi ne kadar memnun eder? Tabii konuşuruz bunu, Tartışırız.
Konuşulur, evet.
Çünkü bu fark olmasaydı 18.938 liraya çıkacaktı en düşük emekli maaşı. 1000 liradan biraz daha yüksek bir zam yapılmış oldu, bir artış yapılmış oldu bu kararla. 20.000 lira olarak ifade ediliyor. Yani diğer maddelerle ilgili görüşme devam ediyor ama bu komisyondan geçti diye sıcak haberi paylaştı TV100 muhabirimiz Gül Gündüz. 1000 liradan biraz daha fazla aylık almış olacak en düşük emekli maaşı alan emeklilerimiz. Bu sıcak bilgiyi de aktarmış olduk. Şimdi dönelim Rojin'le ilgili şüpheli ölüme. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'la görüştü. Rojin'in babası kızı için asla vazgeçmedi, mücadele ediyor, etmeye de devam edecek belli ki.
Vazgeçmeyecekti.
Babanın şüphelerinden bahsediyorduk ve kaldığımız nokta şuydu. Adli tıp raporunda bedeninde Rojin'in bulunan DNA'larla ilgili ki bulaş olduğu yorumlanmıştı ve bu ortaya konmuştu.
Bulaş oldu. Evet.
Baba diyor ki hayır, doğru mu anlıyoruz?
Değil.
Evet, buradan devam edelim.
Baba da şunu söylüyor. O da çürüdü diyor. Bulaş olmadığı ortaya çıktı. Nasıl amca ortaya çıktı diye sordum. 195
Bir dakika, bu bulaş olmadığı ortaya çıktı dedi mi?
Babası söylüyor.
Baba söylüyor.
Neden söylediğini de söyleyeyim.
Tamam.
Yanlış anlaşılmasın.
Tamam.
Orada çalışan o gün Rojin'in cansız bedeni taşınırken, otopsi yapılırken görevli 195 kişinin DNA'sıyla karşılaştırıldı. Ve öncesinden o masada adli tıpta yapılan işlemlerde başka cansız bedenlerin bulaşı da olabilirdi. Onlarla da karşılaştırıldı. Hiçbirine oturmadı.
Burası önemli.
Evet.
Evet.
Hiçbirine oturmadı dedi. Yani bulaş olsaydı dedi onlardan bulaşmış.
Yani cansız bedenine temas etmiş olabilecek bütün görevliler DNA kontrolünden geçti.
DNA örnekleri verdiler. Oradan çıkmadı dedi ve kızıma o bulaşın bulaş olmadı kesinleşti diyor.
Anladım.
Ama şunu da istiyor. O gün diyor o köyde bulunanlar okuldaki erkek öğrencilerin DNA'larına bakılsın diyor.
Kızının öldürüldüğünü düşünüyor baba.
Anladım.
Bunu da istemesi en doğal hakkı. Bunu da Bakan Bey'e söylüyor.
İletmiş. Bu şüphe 2'ydi.
Bu şüphe iki. Üçüncüsünün üstünde bir atlet vardı kızımın diyor. Atletin de iki tane kan vardı diyor. Bakın hem diyor denizden çıkmış diyor, gölden çıkmış diyor. Üzerinde iki kan var diyor. Boynuna yakın olan alandaki kan bir hayvan kanı oldu. Hayvana ait bir kan olduğu, ait olduğu ortaya çıktı diyor. Beline yakın olan kısmındaki kan da bir kadına ait olduğu ortaya çıkıyor. Kızına ait değil, başkasının bir kanından bahsediyor. O da belli değil. Bunlar şüphe diyor. İkincisi bunun üzerine duruyor. Üçüncüsü kızının cansız bedeninin bulunduğunda üzerinde, gölden çıkartırken üzerinde kuru otlar vardı diyor. Yani kuru ot, yani mesela kazağına takılmış, elbisesine takılmış bazı bitki parçaları, yani ağaç dalıdır veyahut da oradaki otlardır, onlar vardı diyor.
Kuru otlar.
Bunun da diyor kızım başka bir yerde öldürüldü ve buraya atıldı diyor.
Şimdi aslında hani başka bir yerde öldürüldü, o suyu bununla analiz edin demesinin sebebi o otlar.
Demesinin sebebi de bu.
Anladım.
Demesinin sebebi de budur. Yani DNA'sının üzerine DNA'nın yapılması, işte hem okuldaki erkek öğrenciler hem o köyde bulunan kişilerle ilgili DNA yapılmasını istemesinin bulgusu da bu. Kızının öldüğüne kesinlikle inanmıyor.
Kendini öldürdüğüne ya da intihar ettiğine.
Ve yani intihar ettiği yönünde hiçbir şeyi yok, inancı da yok. Ve en önemli nokta Başak Şengül burada şu var. Biz de bunu takip ediyoruz ve bu soruşturmanın, bu şüpheli ölümün seyrini değiştirecek tek bir nokta var. Bu maddelerin dışında telefon.
Tam onu soracaktım.
Evet.
İspanya'ya mı gitmişti telefon?
İspanya'ya gitti. Yeni yıldan önce orada yeni yıl biraz tatil uzun olduğu için incelememişti. İncelemesi geçen hafta başlamış. Onu öğrendim ve 1600 işlem yapılmış telefonla şifreyi kırabilmek için 1600 işlem yapılmış.
Oo.
O 1600 işlemden henüz bir sonuç elde edilememiş. Halen de o şifrenin kırılması ile ilgili 1600 denemenin dışında da şu an denemeler devam ediyor.
Peki şifrenin kırılamamasına dair ne deniyor?
Yani o telefonun güveniyle, telefonun özelliği, orada şifreler muhtemelen uzun tutmuş olabilir.
Yani bu telefonun özelliği mi yok?
O şifrelerin her sayının denenmiş olması lazım. Saatlerce, günlerce, haftalarca sürebilir.
Peki telefonu zarar görmüş müydü bulunduğunda Rojin?
Telefonu zarar görmemişti. Telefon yani aslında bilmiyoruz. Zarar görüp görmedi açılınca ortaya çıkacak. Çünkü niye telefon Rojin yok.
Yok yani hani mesela çatlak, kırık vesaire yok.
Herhangi bir şey yok. Zaten telefon çocuklar tarafından, okul öğrencileri tarafından bulunmuştu. Bulununca zaten Rojin'in ortada kaybolduğu ortaya çıkmıştı. Şimdi bu telefon niye önemli Başak Şengül?
Neden?
Şimdi bir, eğer intiharsa bir veda mektubu, bir not, bir mesaj olabilir diyor.
Bir mesaj.
Eğer diyor cinayetse o an biriyle konuşması olabilir. Biri konum atmış olabilir. Kızını oraya çağırmış olabilir. Veyahut da tehdit mesajları vardır.
Tehdit mesajlarına ulaşılabilir. Bunların hepsinin cevabı o telefonun açıldığında ortaya çıkacak. Babanın dediği şu, Nizamettin Kabaiş'in dediği şey şu. Benim kızım intihar etmişse ben kimsenin günahını almak istemiyorum diyor. Benim kızım intihar etmişse diyor bir bulgu bulunsun bana desin ki bakın bundan dolayı kızın intihar etmiş desin. Bir mektup, bir veda mektup diyor ki intihar edecek kız Diyarbakır'da evinde bir not bırakmaz mı? Bir arkadaşına, annesine, ablasına böyle şüpheli bir hareket olmaz mı? Hiçbirinde şüphelenmedik. Hiçbiri böyle bir şey yaşanmadı diyor. Ve yani orada o telefondan da bir veda mesajı çıkacağına inanmıyor. Kızının öldürüldüğü konusunda bu konuda iddialı, haklı da. Çünkü DNA bulunuyor, kuru ot bulunuyor, boğulma tamam, şüpheler mevcut.
Şüpheler mevcut.
Dediği gibi orada o köyün yakınında bir gölet gibi bir şey var, dere gibi bir yer var. Orada mı boğuldu, oraya mı atıldı veyahut da kızı mesela o Van Gölü'nün özelliği evet, çekilmiş 10-15 metre o dönemlerde yaz sonu olduğu için gölet balçık alanda battı veyahut da bir şeyden korktu, suya mı girdi, yüzmeyi bilmiyor. Kaza mı ne mi, onların sonucunu verecekler ve biz bunu defaatle soruyoruz.
Tabii çok şey ilginç gerçekten. Yani hani intihar edeceksiniz, telefonu kapatıp 20 kilometre yürüyüp telefonu orada bırakıp.
Ya o akıntıyı ben o bulunma sebebini sordum. Orada çıkabilir mi diye.
Ya kaç gün sonra bulunuyor telefon, onu biliyor muyuz?
Telefon hemen ertesi gün bulundu.
Hemen ertesi gün.
Zaten oradaki telefon fark ediliyor. Sahilde bir telefon ve kek ve bir su var. Şişe var. Arkadaşları alıyor bunu kimin diye araştırırken Rojin'in olduğu araştırılıyor ve Rojin ortada yok. Zaten ondan sonra Rojin'in kaybolduğu ve ondan sonra arama çalışmaları başlıyor.